Sevgili seyirciler, İnegöl Belediyesi'nin sokak köpekleriyle mücadele şekli vatandaşların tepkisine neden oldu. Vatandaşlar konuyla ilgili tepkilerini mikrofonlarımıza şöyle dile getirdiler.
Son günlerde sayıları artan sokak köpeklerine halkın tepkisinin yoğunlaşması üzerine önlem alan İnegöl Belediyesi'nin çalışma şekline tepkiler geliyor. Vatandaşların iddiasına göre İnegöl Belediyesi tarafından itlaf çalışmaları hem insanlık adına hem de kanunen bir suç. Konuyla ilgili fikrini açıklayan Yaşar İnal adlı vatandaş, geçen sene tasmalı köpeğinin de belediye çalışanları tarafından itlaf edildiğini söyledi.
Şimdi ben buradan Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a bir çağrı yapmak istiyorum. Akşam saat 1.30'da belediye yetkilileri bir köpeğin havlamasıyla sokağa çıktım. Sokağa çıktığımda bir köpek can çekişip yerde yatıyordu. Daha sonra belediye yetkililerine sordum. Dedim bu hayvanları neden vuruyorsunuz? Belediye şunu söyledi. Kuduz ihtimaline karşı tedbir alıyoruz dedi. Şikayet var. Ben de daha sonra araca baktım, 20'ye yakın hayvan can çekişiyordu. Ölmeyenler de vardı içinde. Ben de belediyenin sığınak yaptığını, bu sığınağı neden yaptığını, o zaman bu hayvanları neden katlettiklerini sordum. Belediyeyle ufak bir tartışma yaşandı. Ondan sonra şunu söylediler. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Madem bir sığınak yapıyorsunuz, bu hayvanları barındıracaksınız, neden katlediyorsunuz? Yazık değil mi bu hayvanlara? Örnek olarak Tarım Bakanı'nın kendisinin hükümette imzaladığı bir genelge var. Avrupa Birliği Uyum Yasası. Sokak hayvanları öldürmek ve onları yok etmek suç, para ve hapis cezası var. Kendi bakanlarını, AK Partili bakanlarını bunlar dinlemiyorlar mı? Yoksa ciddiye mi almıyorlar? Bu uygulamalara belediyenin son vermesine, hayvanların düzenli bir şekilde toplatılmasına kimse karşı değil, sığınaklarda bakılmasına karşı değil. Ama nihayetinde bunların da bir can taşıdığını, kendi örnek olarak belediyelerinde, Osman Gazi Belediyesi'nde bu uygulamanın yapıldığını, bunun daha insancıl şekilde yapılmasını istiyoruz. Saygılarımızla.